Drift Stars.
Oh my god.
Yo.
Lan Enes yok, yarış başlıyor.
Boş ver.
<laughs>
Birinciliği ona verek lan.
Ne vereceğim ya?
Muhammed'in ara Muhammed arabam nasıl?
Ne oldu?
Hangisi?
Vay.
Toygu salak, kapıya bak.
<laughs>
<laughs> Lan siz niye
Abi niye Muhammed? Aa, yandalar onlar.
Abi bi- abi haksızlık, biz
oradasınız lan?
Hayır başlamayın.
neredeyiz?
Şerefsizler.
Abi haksızlık.
Ha.
Niye haksızlık? Sebep?
Abi biz neredeyiz?
Başladınız.
Lovlar.
Abi biz yanlış yerde doğuyoruz.
Wrong way diyor.
Galiba or orası da olabilir.
Aynen, biz farklı yerde doyuyoruz biz.
Farklı bir yarış bu.
Emin değilim ben ne nereye gidiyorum bilmiyorum ben şu anda.
Şu an drift yapıyorum.
Checkpoint aldınız mı hiç?
Hayır.
Hayır almadık.
Ben şu an drift kralıyım.
Tamam o zaman.
Tamam lan, burası bizim. Tamam tamam burası bizim, doğru.
Drift kralı.
Respawn yapınca tekrar buraya geldi çünkü az önce.
<laughs> Buna bunu refresh çektikten sonra mı fark ediyorsun? Evet, aşağıda bak checkpoint burada. Aa diğer aa bunlar
Mert beni bekle.
Aa Uğur ne ara geldin?
geldiler. <laughs>
Dost.
Benim arabam daha güzel Muhammed.
Gel kapışalım.
Gel.
Ama şimdi rüzgarıma gireceksin.
What the fuck?
Ben sizden daha hızlı.
Hayır.
<laughs>
Oğlum drift yap diyorsun da drift yapılmayacak kadar dar alanlar var.
S
Çarpma, çarpma.
Bırak işleri
<laughs>
No missiz, no missiz.
S A.
Hayır, geçemeyeceksin.
Çekil. Nereye geçemiyorum lan?
Hayır. <laughs>
Proyum.
<laughs>
La oğlum bırak Mervan gitmesin.
Ya bana ne, Uğur gitmesin.
Bana ne ya, Mervan gelmesin, şey yapma.
<laughs>
<laughs>
Ya bana ne, ben birinci olayım ya.
Oo buradan uçuş var.
Oğlum burası zor, zor dönüyor lan.
S A.
Çekil, çekil.
Oo.
Devam edeceksin lan. Devam devam.
Güzel döndüm. Uğur ya, ya yavaş git.
Bana ne lan? Aa.
Ya bu çocuk yine birinci oluyor.
Hayır hayır.
Oğlum adama izin veriyorsunuz. Ben kapıya bakıyordum.
Al işte, hayır.
<laughs>
İmkansız. Buraya giremem ya.
Bak şimdi Muha- Muhammed satışlardayım. Ne dedim biliyor musun Enes bu şeye bunlara?
Ne?
Ee, birinciliği Enes'e verelim dedi. Muhammed dedi ki bana ne dedi. Ne vereceğim dedi. Birinci ben olacağım dedi.
Tabii oğlum, ne vereceğim?
Göt.
<laughs>
Hayır ben de kaçırdım.
Hayır, direğe çarptım.
Kim patladı?
Abi, Muhammed patlıyordu az daha.
Ben.
Aa bitirdim.
Ya direğe çarpmasam.
Göt kafalı.
Direğe çarpmasam Enes'e yetişirdim ya.
Love.
Sen bana mı dedin?
Göt.
<laughs>
Allah Allah.
Hayır.
Oo Enes, aynı kıyafetimiz var Enes. <laughs>
Oh my god.
<laughs>
Biz niye team ikiyiz? Çok kötü bir duygu.
Hadi on K koyuyorum. on K koydum bize hadi.
Lan siz niye böylesiniz?
on K
<laughs>
Abi maksimum maksimum bin altı yüz koydum.
dedin nedir ki gülüm? Ben de koydum. Bizim yirmi K'mız var lan.
Başka para yok.
Bizde yirmi K var.
Adamsanız para koyun lan.
Aynen lan.
yirmi K var lan bizde.
Bizde yirmi K var lan.
Bankada var abi hep.
Amık low'ları.
Benim bütün param bankada.
Fucking lows.
Love.
Benim bütün param bankada, haksızlık.
Love.
Yalan.
Love.
Yalan.
Ya, yalan
Para vermiyor
Ne yapıyoruz burada?
değil.
cimri.
Bilmiyorum ki Uğur.
Ne yapıyoruz?
Oo sniper.
Koşacağız ha, koşacağız koşacağız.
Aa, sniper'ımız var sonunda.
Sniper'ımız var.
Sonunda.
Aa, gene mi
Hayır
Gavurlar.
onlar?
ya.
<laughs>
Gene mi bunlar?
Ne bu, heavy mi?
Neredeler? Dur yerlerini görebilirsem.
Yukarıdalar kesin.
Neredesiniz amık?
Gördüm.
Aa,
Aa, koşmaya çalışıyorlar bak.
dur abi. Onları görmem lazım ki ona göre.
Aa! Eh, sakin sakin.
Heh. Gördüm abi, gördüm.
Nerede?
Yukarıda yol var ya, yolun üstündeler.
Yalan. Yalan.
Gördüm.
Vuruyordu lan az daha.
Devamlar.
Vuracağım. Aha vur vurdum.
Nereden gideceğim?
Ah vurdu. Ama çok az girdi.
Ahmet sık.
Hah, kaçtım ben.
Hadi Mervan.
Abi az canım var.
Deme öyle.
Gel buraya.
<laughs> Enes hasta.
Seni istiyorum.
Oo! <laughs> Headshot. <laughs>
Niye öldün?
Hadi Mervan.
Canım yoktu ki abi zaten vurdular aşağıda beni.
Hadi Mervan.
Dur çikolata yedim.
Oy beynine vurdum.
Oo!
Beynine beynine vurdum.
Adamsın. <laughs>
Ya bırak ya.
<laughs> Hile var Muhammed. Muhammed hile var.
Ya bırak gene kapat.
Fucking dog.
Nereden gideceğiz lan?
Allah Ekber.
Nereden gideceğiz?
Yeşil pantolonlular koşuyor.
Hadi Uğur yapalım şunu.
Beni izle Muhammed koş. Gel uzaktan gidelim. Gel vuramasınlar salaklar, üstten gidelim.
Aynen aynen. Uaa!
Neredeler? Dur. Aha gördüm.
Ah bacağım.
Gel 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 gel.
Bacağım.
Abi biri üstte geziyor, biri altta geziyor. Ne oluyor lan?
Evet evet ben ben Enes'e bakıyorum.
Hayır.
Aha vurdum ayağından.
Gel buradan gideceğiz.
Ayağından vurdum.
Hadi be.
Ama yemeğim var. Yemek aldım.
Buradan çıkacağız gel.
Tamam tamam. Tamam tamam alırız. Çok uzak lan.
Muhammed,
Yemeğin var mı?
Var.
Mervan silah yok bak.
Tamam bok vurursunuz. Bende sınırsız yemek var.
Bende de vardı, yedim.
Enes hack. Enes hack.
Oo!
Aa, yanımda can
Oo, low.
Oo!
Mervan hack.
nerede?
Mervan hack.
Headshot!
Yanımda can nerede?
Headshot!
Amık bu.
Ama ama şöyle bir şansımız var. Siz bunu kazanırsanız biz sonrakini kazanırsak kazanırız. Yani biz şu an avantajdayız. Kaybetsek bile.
Olabilir.
Sigara varmış, yemek değilmiş.
<laughs> Allahu Ekber.
Sigara öldürür. Allah ekber.
Allahu Ekber.
Aa!
Allahu.
Ya!
Aa!
Oo!
Enes sıkıntı yok. Enes Enes üzülme.
Can! Zan!
Üzülme çünkü bu roundu biz kazanacağız.
Yemeğim yoktu oğlum benim ya.
Lan.
Zan!
O vurdum.
Ah vurdu. Vurdu.
Hadi.
Vurdu. Vurdu.
Kaç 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 kaç!
Tamam.
Yemek ye. Yemek ye. Abi canım yok.
Aa!
Tamam.
Sen Mervan'a bak.
Mervan kaçtı.
Kaçtım ben.
Uğur yarağı yedi.
Uğur. <laughs> Tek vuruşluk canı var Uğur'un.
Yemek yemem lazım. Boyuna yemek yemem lazım.
Ben Mervan'a bakıyorum.
Sen, sen bak Mervan'a.
Bana ne, ne bakarsın sen bana?
Yemek ye. Yemek ye. Yemek ye. Yemek ye.
Kaçıyorum ben.
Oh, iyi geldi.
Hadi. Hayır, hayır,
Adamsın.
Seni çektim.
hayır.
Adamsın.
Sol kısımda. Sol
<laughs>
Adamsın.
kısımda.
Aa, sümük sümük gibi yapıştı yere gördüm.
Uğur buradan sağa çıkamayacaksın Uğur.
Sol kısım.
Adamsın.
Abi
Hadi.
Deneyelim.
Hadi Mervan.
sol kısımda.
Hadi hadi ne Mervan'a Enes hadi.
Uğur çelik yeleğin orası, çelik yelek giy.
Uğur koş.
Uğur çelik yelek giy.
Sus lan.
Nasıl giyiliyor ki?
M'de inventörde.
Giyim yok yok giyemiyorsun giyemiyorsun. La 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 la.
Giyiliyor giyiliyor ben. Sabahtan beri giyindim ben.
<laughs>
<laughs>
Aha var bir tane giydim.
La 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 la.
Giyin giyin.
<laughs> Yemek yemek.
Orada ne verecek sana?
Uğur bitti Uğur.
Bitirdin mi?
Abi bitti bitti.
Allah'a mı?
Sen, sen yine de ye, ye, ye yemeğini.
Ben şu armoru da giyeyim de ne olur ne olmaz.
Aa Deniz abi geldi.
Nerede hani nerede nerede finish nerede?
Aha, git oraya git oraya arkana bak. Dümdüz koş. Sol. Sol. Sol.
Abi yağmur yağma.
Heh. Uğur, Uğur taktik ne biliyor musun?
Dur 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 dur.
Taktik ne he? He taktik ne? Aa gördüm.
Ha çıktı.
Aa gözüküyor burada. Gözüküyor burada. Ne yapacağım abi?
Sağ taraf.
Aynen gördüm gördüm.
Uğur bir şey bulman lazım.
Şey yapayım mı? Şuraya, şuraya gideyim mi şuraya?
İşte ben de onu söyleyecektim de korkuyorum biraz. Ölürsen diye.
Şuraya gitsem aslında.
Dene bence dene dene.
Hadi Muhammed.
Dene dene dene.
Uğur dene.
Öldüm.
<laughs> Aşağı düştü.
Lan salak düşerek öldü.
Kaç. Kaç.
Ah!
Kaç.
Aşağı düşüyordum.
Kaç.
Aa!
Kaç. Adamsın.
Low'lar!
Abi ben aşağı düşüyordum ya.
Adamsın. Artık sende.
Benim adam yukarı tırmandı.
Benimki de.
Ad adamsın. Sen de artık Uğur. Süper süper süper. Kaç.
Vurdum.
Adamsın.
Kaç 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 Muhammed.
Vurdum.
Patlayacak. Tamam saklan saklan saklan. Çıkma çıkma.
Canım yok, canım yok.
Çıkma çıkma.
Kaçtım. Mura Muhammed kaç oradan.
Kaçtım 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 kaçtım.
<laughs>
Abi yalnız kaçmak yok, ölmeniz lazım.
Oo.
Pek bir şey yok.
Abi ölmeniz lazım ya.
Bekliyor abi, yapabilme, öldürebilmesi lazım.
Aa.
Abi hayır ama kurallar böyle ya. Kaçmamanız lazım.
Oha!
<laughs>
Nerede vurdu lan? Abi ta nereye gitmiş o ne ya?
Abi hile yaptınız ya.
Abi ne hilesi?
Evet abi sizin orada durmanız lazım.
Abi oraya kadar çıkmak ne ya?
Bak karakterlerin patlamasına yardım ediyorum.
Hepsi patladı, ölmedik.
Abi abi yapma ya.
Abi tepemde patladı. Hepsi tepemde patladı, ölmedim abi.
Abi hile
Abi
Ya
yaptınız ya.
tepemde patladı, ölmedim.
bırak ya.
Vallahi tepemde patladı.
Abi nasıl ya? O standtan
Bırak ya.
Abi
inmeyecektiniz abi.
Bırak.
tepemdeki patladı. Videoda izlersin.
Tamam bırak bırak.
Vallahi tepemdeki patladı.
Ağlamayın, ağlamayın birader. Ben tabancayla başlıyordum.
Ya bırak.
Siz füze atıyordunuz.
Bırak kurallara gö kurallara göre oyun oynayamıyorsunuz.
Siz füze atıyordunuz, ben tabanca sıkıyordum lan.
Baba baba baba.
Uğur öl öl Uğur. Ta en sola gitti. Bırak öldürsünler. Bırak bırak.
Allah.
Oo! <laughs> Ciddi
Ben öldüm.
Aa Enes nasıl öldü lan?
misin?
Sakın ölme.
Uğur Enes <laughs> nasıl öldün lan? En, en solda galiba.
Dolaşıyordum.
Bekle bekle.
Amına koyayım adam bakıyormuş ya la.
Orada bak.
Ya oğlum çık öl işte ha. Ne soktuk be.
G T A beş Super Cross. Mer şey ne Mervan lan?
Uğur
Enes temiz Enes.
Tamam gel.
Gelmeyeceğim. <laughs> Sen Enes kaç Enes.
Uğur birinci olman lazım.
Hadi bakalım.
Arkama bin.
<laughs> Harbi
<laughs>
<laughs>
lan.
Muhammed Cross aldı.
Hmm.
Abi çarptım iyi ki ölmedim lan.
<laughs> Öldü.
Salak.
Var ya.
Lol.
Üstünden geçtim, git Berk.
Uğur hadi.
<laughs> Lol.
Hadi Berk.
Gidiyorum Berk.
Mervan öndesin değil mi?
<laughs>
Hadi mo. Hayır öldüm.
Hadi Muhammed.
Öldüm.
Aa salak
Hayır hayır.
Nasıl öldü?
öldü. Ben de öldüm. <laughs>
Love.
Hayır öldüm. Öldüm.
Love.
Hayır.
Love'lar.
Enes.
Nasıl öldün oğlum burada?
Yanlış yere girdim.
Abi.
Gene öldüm.
Aa ben de öldüm.
Tamam ben birinci, problem yok.
Tam sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, ben ölmedim.
Ben durduk yerde öldüm lan.
Uğur hadi. Uğur kazanırız.
Arkamda hemen arkamda. Low arkamda.
Love diyor.
Kim birinci?
Oy. Ben Mervan. Lan!
Aa özür dilerim.
<laughs> Birinciyim.
Hayır. Tamam tamam geçeriz biz bunu, bu ezik.
Aa.
Ölmek yok Berk.
Ölmek yok Ricky, acı yok.
Bak şimdi nasıl da geçiyorum.
Dördüncü olabilirim.
Love. <laughs>
Oğlum rüzgarıma girin. Sanki ben senin rüzgarına girmeyeceğim.
Ne rüzgar oğlum, yanından geçtim gittim, manyak mısın?
Ya bırak motorda ne rüzgar ya. Motorda çok zor kardeş.
Giriliyor lan, giriliyor, abartma.
Çok zor kardeş.
Hayır.
İyi oğlum.
Hayır.
Aa Mervan öldü.
No problem.
Hadi Berk.
Gidiyorum Berk.
O Enes gördüm. Vuramadı, vuramadı.
Vuracaktım ona.
<laughs> Nerede lan checkpoint? Abi.
Bunlar ne biçim checkpointler?
Aynen aynen.
Abi arkamda hemen.
<laughs> Enes çekil.
Siktir.
Aha geçtim.
Aldı birinciliği. Aldı birinciliği.
Hayır.
Helal olsun Berk hadi.
Helal olsun.
Öldüm.
Aha Mervan G G.
Helal olsun.
Hayır. Enes'i durdurun.
Abi bu arkama ne ara yetişti ya?
Oğlum hep arkandaydım.
Hadi Uğur.
Hadi Berk.
Gidiyorum Berk. Koru beni Berk.
Ben Johnny.
Johnny. <laughs> Johnny.
Hadi.
Johnny abimiz, Johnny abimiz.
Uğur'u taklaya getir Johnny.
Uğur hadi. Güveniyorum sana.
Abi geldim arkasındayım da.
Böyle motorun amına koyayım ben.
<laughs>
Nos var diye aldık. Nos yok.
Hayır.
Kardeş selam.
Hayır.
Git git.
Hayır.
Hoş.
<laughs>
Hadi Uğur. Şey Berk.
Enes, Enes yavaşla.
Finish line.
Hayır.
Birinci.
Hayır ya.
Helal olsun.
Hayır ya.
Helal olsun Johnny.
Helal olsun.
Adamsın Johnny.
Uğur,
Saniyede fark.
Johnny.
adamda dandik bir motor var. Nasıl kaybettin?
Başardık Johnny. Ama kanka şeydi, çamurlu.
Abi yollar kıvrımlı ne yapayım?
Çamurluğundan dolayı bu, bu motor daha iyi.
Love seni.
Ya nasıl daha iyi? Ön kaldıracaksın Uğur.
Ben kaldırmadım sanki. Johnny süpersin Johnny. Başardık Johnny.
Fuck's sake.
Oh yeah.
<laughs>